Ceylan kaçıyordu kurttan. Değil mi? Ebu Süfyan daha o zaman Müslüman olmamış. Radıyallahu anh sonra Müslüman oldu. Yanında biri daha var. O Ebu Cehil miydi, biri miydi neyse. Tam orada böyle geldi ki ceylan kaçıyor, kurt kovalıyor. Çok hızlı. Harem bölgesi o zaman şimdi de bile çizilmiş belli değil. Ama Mekke'ye girerken hani bir dubalar var böyle eski Osmanlı'dan kalan bir şeyler var. Tenim Mescidine yaklaşınca falan. Orada bir polis kontrol şeyi de var. Şeyde. Daha ondan evvel şey var. Oturuyorum bilmiyorum tabii şu anda yıktılar mı. Bir Mushaf-ı Şerif, Kur'an-ı Kerim şeyi gibi böyle büyük bir Cidde havaalanından gelirken ha. İşte oradan ileri Harem bölgesi başlıyor. Cidde Harem-i Şerif'e dahil değil. Cidde tarafı Harem-i Şerif'e dahil değil. Mekke'ye girerken işte o Mushaf-ı Şerif şeyinin rahle. O rahle gibi bir şey var ya Çinilerden. Orasından sonrası Harem-i Şerif. Anladın mı? Şimdi bunu siz bile bilmiyorsunuz. Yani icabında çoğunuz bilmez. Nereden başlıyor, nerede bitiyor. Çünkü bir de buradan girdim, bir de oradan çıkış tarafı var. Arafat'a doğru Mina tarafı. Mekke'nin 4 tane tarafı var. Bu 4 taraftan harem var. O şimdi Cidde'den Mekke'ye gelişteki yön. Onun daha 3 tane yönü var. Ceylan geldi geldi. Yani ceylan kaçıyor. Ceylan'da sorun yok. Kurt kovalıyor. Yani onu yiyecek. Ama zahiren hiçbir belirti, dikenli tel yok. Engel yok, mania yok. Drın diye kurt birden durdu. Tam da o noktada Ebu Süfyanlar duruyor. Ebu Süfyanlar duruyor. Kurt koşuyor. Kovalıyor. Ceylan kaçıyor. Ceylan girdi hareme. Ceylan da hareme girdiğini bilmez. Kurt da oradan sonrası haremdir bilmez esasen. İnsan bilmiyor, hayvan nereden bilecek? Ama işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri başladı ya, Efendimiz gönderildi, mucizeleri anlatsınlar diye, anladın mı? Bu nasıl iş? Ve ente hillun bihazel beled. La uksimu bihazel beled ve ente hillun bihazel beled. Habibim bu beldeye, haram şehir Mekke'ye yemin ederim diyor. Burada her şeyi birbirine haram etmişim, dokunulmazlık vermişim. Ama senin gibi en büyük Nebi Zişan'ı burada helal kabul ediyorlar. Sana her türlü eziyeti bu müşrikler yapıyorlar diyor Mevla. O arada trank diye durunca kurt, ne oluyor dediler ya Ebu Süfyanlar. Kurt oradan ileri gitmedi. Ceylan gitti, kurtuldu. Kurt orada durdu. Niye? Helal bölgesinde olsa, o helal bölgesinin adı Hil. Hil. Ve ente hillun bihazel beled. Hil'de yakalasaydı ceylanı yemiş miydi? Yemişti.
Afiyetle yemişti. Ama ya bir santimle ya haram bölgesi nasıl Mevla işte hayvana bir şey gösteriyor orada. Tran durdu. Freni zor yaptı ya. Freni zor yaptı kurt. Ebu Süfyan ne oluyor dediler ya. Ya ne oluyor işte? Ya kurtun ne haberi var dediler ya, burası harem bölgesi. Yani anladın mı? Daha neler? Bunun gibi. Şimdi ne demek istiyorum? Bak 3 gece olmuş, bugün 4. gece oluyor. Biz fren yaptık mı harama girdi diye? Bir fren yapan yok. Kurt fren yaptı harem bölgesine girmeyeyim diye. Ulan kurt fren yaptı. Biz 40 senelik, 60 senelik Müslümanız. Zülkade geldi, biz aynı günahlara devam. Halbuki Zülkade geldi. Zülkade haram ay. Haram ay. Mekanın haramı var, zamanın haramı var. Anladın mı?